Petrol birimleri lütfen istasyonda bulunan açık otoparkta lütfen gelir misiniz?
Hazırız şu anda, işaret beklemekteyiz sadece.
Girin, girin, girin. Petrol destekleri, ya, kapatın yolları.
Dışarıda adam var.
İnin baylar. Ellerini göster. Ellerini göster.
Ellerini göster.
Ellerini göster.
Ellerini göster.
Ellerini göster. Ellerini göster.
Ellerini göster.
Ellerini kaldır.
Ellerini göster.
Ellerini kaldır. O amına kodumun ellerini göreyim.
Göster.
Ellerini havada göreceğim. Ellerini kaldır.
Merdivene dikkat. Merdivene baksın biri. Merdivene bakıyor mu birisi?
Arkandayım.
İki bende, iki.
İki kişi merdivende.
Tamam gel. İki kişi merdivende.
İki kişi merdivende.
tamam. Tamam, beklemede kalıp merdivende. Çavuş biz içeri giriyoruz merdivenden.
Tamam, şu adamı
Burası
sizde, çavuş.
inkastır yapın, girin.
Tamam. Gel gel gel. Bu adamı al. Kelepçeli bu adamı. Kelepçeli bunu hızlı. Tamam. Gelin baylar.
Tamam, biz alıyoruz.
Gel buraya.
Sıralara.
Tam sıralan hemen.
Bire geçiyor.
Sıralan hemen buraya. Tamam.
İki bende.
Bekle. Sal üçü.
Dört bende.
Üçü sal. Tamam geçtim üçe.
Dört bende, arkandayım.
Tamam dört bende. İlerle. Crossfire'a dikkat.
Kapı kilitli.
Crossfire can, camlara dikkat.
Kapı kilitli, kapı kilitli. Kır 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 kır.
Tamam.
Tekmele, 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 tekmele.
Koçbaşı getirin. Bekle bekle. Tekmele tekmele.
Koçbaşı getir.
Tekmele koçbaşı getirsin biri.
Koçbaşı veya tekmele.
Beş koçbaşı getir. Koçbaşı iste buraya. Hızlı.
Amına koyarım.
Bekle bekle. Tamam.
Tamam gir gir gir
Shotfire sebebini
Tamam açıldı
gir gir.
öğrenebilir miyim?
kapı.
Kapı kırma.
Tamam dikkatli olun. Şimdi bekle.
Açıldı, telsiz verin böyle şeylerde.
Aynı çalıştığımız gibi bekle. Evet tamam.
Oda clear, oda clear. Banyo, banyo, banyo.
Tamam. Kapalı odaya dikkat. Banyoya dikkat. Tamam. Salon clear mı?
Salon clear,
Banyo clear.
Tamam kapalı odaya dikkat.
salon clear.
Banyo clear.
Yatak odası clear.
Tamam ev clear komple şu anda. İçerisi boş.
Anlaşıldı, beklemede kalın, giriyoruz.